Evet arkadaşlar, bu videoda da Pass the Bomb oynuyoruz. Oyunla ilgili bildiğim tek bir şey var. Oyunda bir kişide bomba oluyor. Öbürlerine bombayı vermeye çalışıyor. Bu arada online'a girmişim yanlışlıkla. Daha mantığı anlamadan. Mesela bu düğme ne işe yarıyor? O indiriyormuş. Bu ne? Öyle zaman ölçme gibi bir şey var. Ne o? Sağ üstte altı yazıyor. Sol üstte bombanın süresi yazıyor. Aa, bir, bir yetenek daha çıktı. Aynısı çıktı. Ana bende mi? Verdim. Kaçıyorum. Oyunun amacı bu galiba. Bombayı vereceksin, kaçacaksın oradan. Gelemezsin, düşersin. Yes, biz kazandık. Oley be! Reklamı geçelim hemen. Bu ne biçim bir reklam? Ne yapıyorum ben? Çarpı. Hani çarpı? Heh, burada. Evet, bu sefer bot şeyine girelim. Herkesin kafasında aynı şey var. Her, herkesin adı aynı. Bunun kimde olur? Sadece botta olur. Aa, burada ölmüş. Bu ne ya? Aa, orada bir şey var. otuz bir şerik. Oğlum açın lan. Hayır. Hayır. Ne işe yarıyor? Abi durduruyor. Kanka devam etsin, devam etsin, gelemesin. Ben de çıkamayayım. Aa, gelme. Gelme. O hızlandırıyormuş. Hızlı koş. Tamam. Üç kişi kalmış. Aa, diğeri patlamadı. Neyse ben biraz daha bot oynayayım. Reklam. Ronaldo. Messi. İki tane Messi var. Çok saçma. Neyse bitti zaten. Böyle reklam olmaz. İki Messi'nin olduğu bir yer olmaz. Yani bir tane daha oynayayım. Bu sefer dört kişi, sayı gitgide azalıyor. Aa, ben neymiş? Hız ayakkabısını kullandım. Ve aldım. Verdim. Tamam. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bu dursun. Oh böyle kim yiyemez. Oh. Aa, bota bak, bota bak, bota bak, bota bak. Bırakırsam dönecek. Değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar, gıcık edeceğim onu. Bir saniye kala çekeceğim. Ha! Bu ne ya? Bu ne biçim reklam? Jamer. Ne? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Reklam bitti, reklam bitti, reklam bitti, reklam bitti. İki kişi mi? Bende kim var? Allah, ben neymiş? Bu Türk biri mi? Türk ne ya? Gerçek biri mi? Türk olmadığı kesin. Hayır, gerçek biriymiş. Bot olsa orada takılırdı, bot değil. E burada takılıyor bu da. Allah, kaç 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 kaç. Hayır, verdi bana. Nasıl verirsin? Hem de on saniye falan kala. on saniyeler çok riskli. Çok riskli. Çok. Mıknatısı almayacağım. Herhalde bombayı çekiyordu. İşte bu. Win. Bu ne? Bu ne ya? Böyle reklam mı olur? Her masaya karpuz koyun. Böyle şey mi olur? Aa, kazandık. İşte bu. İşte bu. İşte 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 bu. Hadi bir tane daha botlu gireyim. Bir botlu da daha win alalım. Ondan sonra gerçek hayatta win alacağım. Lan bu ne? Bu çok kötüymüş. Yaptı. Yanlarım ben bu işten. Bir verdim. Son anda verdim. Bu hayalet bizi göremiyorlar mı? Galiba öyle bir şey. Hayalet ne işe yarıyor? Aa, duvardan geçiyor. Aa, duvarın arasında kalacaktım. İyi, öyle bir, bir bak yokmuş. Kimde? Allah! Allah! Allah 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 Allah! Allah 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 Allah! Bu ne? Uyduruyorum. Arayış.
Olmadı mı? Ara. Neyse. Bu reklamla geçelim. Bizim amacımız burada oyun oynamak. Oyun. Hadi dört kişi girdi. Dört bot girdi. Direkt bana verdi. Kötü oyun. YouTuber'ım ya. Hemen benim patlamamı istiyor. YouTube videosu çekeme, çekmemi istemiyor. Pis oyun. Kim o? Ondaymış. Ondaymış. Durdurayım. Ve bitti. Artık gelemezsin. Şimdi. Onda. Gelemezsin. Gelemezsin. Nerede takıldın ki sen? Allah! Allah! Hop. Ee, bu ne biçim bir reklam? Ne, ben bu oyunu görüyorum. Reklamlar da hep karşıma çıkıyor. Öf. Neyse bununla geçelim. Buna geçtik gittik ve final. Kesinlikle bana verecek. Evet. Tam tahmin ettim. Hayal et, hayal et. Duvardan geçtiğimde arkandayım. Hayır! Son anda. Hayal edeceğim gidemez. Hayır, burada çok iş. Hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Ee, oh güzelmiş. Bu sefer işe yaradı ama. altı beş iki çekelim.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh.
Bu ne ya?
Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I won. Easy peasy. Man, this game is so fun. I bet you guys cannot get as many.
Geçelim. Bu ne biçim bir reklam? Reklam hoşuma gitti. <laughs> Güzel bir oyunmuş. Neyse bizim işimiz var. Bizim işimiz burada. Pass the bomb. İşte bu. Birinci, birinci, birinci. Şimdi online girelim bakalım. Aa yeşilli, benimle aynı şapkası. Yoksa rengim değil. Allah Allah, sekiz kişi kaç kadın. Kaçın. Online. Allah. Online. Tabii ki de herkes daha akıllı botlardan.
Kimde? Kimde? Onda. Sen az bu tarafa gelecek misin gibi hissediyorum. Evet. Kimde bomba? Bana verdi ya. Kaçtım. Bir saniye kala kaçtım. Kimde bomba? O tarafta. Bu tarafa geliyor. Şöyle kaçalım. Kaç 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 kaç. Ay! Aa! Bana verdi. Hayır. İki kişi. Onda. Gelemezsin. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu ne ya? Ne yapıyoruz oğlum? Böyle adam mı ölür? Oğlum kusma sesi gibi yapmışsınız, midem bulandı. Neyse bir daha quick play diyelim. Ama quick play'de bu ne ya? Anlamamayın filan. Aa, kayıyoruz. Gelme. Ha, kara olduğu için sağ altta şey var. Sağ üst. De karşıya var. Al şunu. Oley. Allah kaçın. Kaçın. Çok hızlı kaçabiliyorsun ya kaydığın için. Ama yön. Yönü zor, onu söyleyeyim. Bende ya. Hayır. Reklam. Bu ne biçim bir reklam? Böyle reklam olmaz. yirmi bir saniye sonra mı? Ee? Bekle babam bekle. Böyle reklam olmaz. Bu ne? Al. Böyle yollarım oldu mu? Neyse geçelim biz. Aha onda. Arkadaşlar bilerek reklam izlerim yoksa izlemem. Bu replay deyince ne oluyor acaba? Sos.
Beraber draw. Allah Allah. Replay deyince başta mı başlıyor? Aynı kişilerle başlama. Yok, farklı. Şimdi bak orada şunu durduralım. Gelemesinler. Ya da devam ettir. Ona çarpsın çarpsın çarpsın, zaten kontrolleri zor. Mobil bir oyun olduğu için kontrolleri aşırı zor zaten. Direkt dokunmayla yönlendiriyorsunuz filan. Son an. O ne lan? O ne? Bu ne? Çektiriyor ama bana verdi ya. Ah, ben buraya kaçtım. Allah! Oyun bana verdi. Oyun bana verdi. Bu kadar basitus. Basitus basitus. Hala mı reklam? Reklamlar anlamadınız mı? Ben YouTube videosu çekiyorum. O yüzden reklam göstermeyin bana ya. Hop çıkalım. Torment botlar. Hadi bakalım. Ee, ben böyle üstte dururum. Allah! Oyun galiba beni duydu. Ve hileme izin vermedi. Allah! Bak gene bana verdi oyun. Al! Çabuk sen de dursun. Oh, bende değil. Aa! Aa! Atma beni. E ben burada dururum. Zaten kancam var. Biri gelirse kaçarım. Aha. Ben de bomba olursa da kim oradaysa o tarafa doğru atlarım diyecektim. İşte bu. Hayır. Ben böyle bir şey ilk defa yaşıyorum. Tekrar.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka ne tür oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de oynayayım. Hoşçakalın ve sağlıkla kalın.